Evet arkadaşlar merhaba. 9 Eylül 2022 Fairview'deyiz bu sefer Güney Afrika'da. Burada Cuma itibariyle 7 koşulu bir program var. Herkesin Cumasını da kutluyoruz bu arada. Evet, dün Turffontein'de arkadaşlar 73 lira verdi altılı ganyan. İşin ilginç tarafı beşli ganyan 74 lira verdi. Dörtlü ganyan 51 lira verdi. <laughs> Yani bütün AGF1'ler sıralandı gene. Ama bugün çok farklı bir gün yaşayacağız, bunu söyleyeyim size. Çok cazip bir altılı var. Gerçekten tek bulmakta, yaratmakta biraz zorlandık ama artık bunu sizle paylaşacağız. Bakalım hayırlısı diyelim. Şimdi 13.30'da burada arkadaşlar başlıyoruz. Birinci koşuyla beraber 7'li plasenin ilk ayağı, 3 yukarı İngilizler 1400 metre çıkacaklar. Evet, burada ilk olarak 11 numaralı Sur Yavarman Mustafa ile ilk atımız. 2 numaralı Jack in the Box Kelvin Habib. 7 numara Admiral Chance Kumalo. 1 numaralı Global Mark Yuzi Ramzan ve 8 numara Horsey Kylie Mini ve ekürüsü 9 numaralı Step Dance Dulovu. 11, 2, 7, 1, 8 diyoruz biz buraya. Yani tabii zor bir gün bugün, onu söyleyeyim. Yani 7'li plasede bile farklı boyutlara ulaşabiliriz. Yani böyle bambaşka atların geldiğini görebiliriz. Yani çok fazla bir delikanlı koşu olacağını düşünmüyorum ben bugün burada. Çok dikkat arkadaşlar. Evet, burası ilk ayak, birinci ayaktayız şu anda, ikinci koşu. Maiden dişiler 3 yukarı İngilizler 2000 metre uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Arkadaşlar burada 3 numaralı Mansurya GP Van der Merwe ile ilk atımız. 4 numaralı Golden Grace Kumalo ile 7 numaralı Dream Star Muyoka Cafe Moyoka. Evet, 8 numaralı Lady Shiva Yüzü Ramzan ve 10 numaralı Vikineki Calvin Habib'le ve ekürüsü Japan Approval Muzi Yeni ile arkadaşlar. Şimdi burada tabii siyah ekürle biz pas geçtik. Yani ciddi pas geçtik ama Ryan Munger'in mindi bu, isteyenler bunu da bir 2'yi de ilave etsinler arkadaşlar buraya. Yani burası 3, 4, 7, 8, 10 ve 2 ilk ayakta yatmayalım bari. Üçüncü koşu handikap dişiler 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Evet, Fairview'de tüm koşular çim pistte zaten. Şöyle hepsini içine alabiliyor muyuz? Evet. Şimdi burası 14 numaralı Space Oddity Muzi Yeni ile ilk atımız. 6 numaralı Maiden's Call Yuzi Ramzan'la ikinci atımız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 1 numaralı Wildest Dreams Kumalo'yla burada. 2 numaralı Masters Queen Rensburg'la. 3 numaralı Maria's World. Evet, Kevin Habib. 8 numaralı Duchess Bernadette JP Van der Merwe ve 7 numaralı Absolutely Soli ve 11 numaralı Miss Jacqueline. Bu Miss Jacqueline fonksiyonsuz ama bunun belki geliri olabilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana. Soli ile. Evet. Burası 14, 6, 1, 2, 3, 8, 7 ve 11. Yani bol bol at yazacağımız bir yer. Burada da şu 12 numara var Herdold'un ama yani belki de sıkıntı çıkartabilir. O 12'de yeri olanlar yazsın arkadaşlar. Şu ilk iki ayak biraz sıkıntılı ama bundan sonra çareler var. Bazı kısaltmalarımız var artık. Bunlara bakacağız. Tabii ki. Şimdi dördüncü koşudayız. Handikap 3 ve yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Şu ilk iki ayağı atlattık mı biraz daha işimiz kolay gibi duruyor. Arkadaşlar şimdi burada yüksek bir handikap puanı bir safkan var ama bir 62 kilo ve gördüğünüz gibi 52 kilolar, 54 kilolar var burada. Şimdi burada 1 numara ilk atımız Kumalo'yla, 5 numara Waiting for Summer Ryan Munger'le ve 6 numara Gavel Strike Accuracy 2 numara Tarantino. Şimdi bu 3 at normalde buraya yeterli. 1, 5 ve 6. Hatta arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim burada. Ekürler bir böyle bir tık önde. Burada Tarantino'nun bir birinciliği falan da var. Yani koştukları gruba baktığınız zaman böyle daha da böyle sert gruplarda da koşmuşlar. Yani o yüzden hani alternatif banko demiyorum ama eğer küçük kupon yapacaksanız, daha da küçültmek istiyorsanız burada bu ekürleri burada düşünebilirsiniz alternatif banko olarak. Yani 6 ve 2'yi. 1, 5, 6 ve 2 normalde yazılması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Ama bunların da bir ötesine geçerseniz 3 numaralı Ferrari Ice Mustafa ile ve 8 numaralı Storm Commander Calvin Habib'le gelir var derseniz var. Evet. 5. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi küçük kuponlarda arkadaşlar 3 numaralı Kumalo ve 7 numaralı Secret Lotus Calvin Habib'le yeterli. Hatta bunun içinden belki de 3 numarayı özellikle bir bank olarak seçebilirsiniz. Alternatif bank olarak görebilirsiniz ama en az onun kadar değerli bir 7 numara var Secret Lotus diye. Şimdi burada bir AGF oranlarında böyle bir şey çıkarsa, arada bir fark çıkarsa hemen 3 numarayı tek atabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunların da eğer düşürmek istiyorsanız o zaman Princess Khaleesi var 1 numara ve 4 numaralı Irish Willow var Muziyeni ile.
Yani onu da söyleyeyim. Normal şartlar altında bunun en garantisi 3, 7, 1, 4. Ama tekrar ediyorum, 3 numara burada alternatif banko olarak düşünebilirsiniz. 7'nin AGF'si eğer düşük çıkarsa, eğer yakın çıkarsa ikincisini yazmak durumumuz var arkadaşlar. Ve bunların da ötesine sürpriz arayanlar çok ilginç. Buradaki antrenör de aynı. Bu adam kimse 4 tane atın antrenörünü yapıyor. Alan Griff. Burada. Evet. 3, 7, 1, 4 toplamda arkadaşlar olmuş oluyor. 6. koşu. Şartlı 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada 11 numaralı yine zor bir ayak. Yani onu söyleyeyim. 11 numaralı My Boy Risi Yuzi Ramzan'la. 11 numaralı. 3 numaralı Il Lungo Kumalo. 7 numara Global Beat Kati. 6 numaralı Augusto Green Mustafa. 5 numaralı Secret Link Ryan Munger. 12 numara Dirty Martini Calvin Habib ve 13 numara Master Vision Muziyeni. Yani 11, 3, 7, 6, 5, 12 ve 13 numaralı safkanlar diyoruz burada. Son ayaktayız. Son koşu Speedster Stakes'te geçiyor. 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada. Arkadaşlar burada günün teki var. 2 numaralı Whatever Next Ryan Munger ile Banko. Burada bu safkan 119 gün sonra kazanacağını düşünüyoruz. 61 kilo olması hiç önemli değil. Zaten 1000 metre. Burada bu kaliteli bir safkan. Belli bu Alan Griff gene antrenörlüğünü yapıyor. Burada yani tabii ekürler büyük rakibi görüntüsü içerisinde. Bir numara Kuma, ama Kumala çok fazla şu ana kadar iyi ata bindi. Bu bir numarayla ben geleceğini açıkçası şahsen düşünmüyorum onun bile bir şekilde. Ama yine de burada biz iki numarayı bir şekilde tek atıyoruz arkadaşlar. Bizim bugünkü bu altılıdaki sürdürek bankomuz. Diğer altını çizdiğimiz safkanlarda zaten sizler de not alırsınız. Ona göre değerlendirmeye gidersiniz diyoruz. Evet. Arkadaşlar Fairview için söyleyeceklerimizin sonuna geldik. Tekrar ediyorum. Marksporttahmini.com bizim web sitemiz. Burada ücresiz üye olarak bu açık olarak yapmış olduğumuz yayınlar ki premium üyelere ait olan yapmış olduğumuz yayınlara ait yarışların alternatif kuponlarını göremezsiniz orada. Sadece videolarımız var arkadaşlar premium üyelere ait. Onlar da İzmir, İstanbul biliyorsunuz. Bazen Bursa, Ankara'da dahil oluyor ona. Mesela dün Ankara açıktı ve 5 lira 76 lira kuponla birçok üyemiz tekrar 3100 liralık bir ikramiye kazandı. Bu bir şans yani. O bazen o premium üyelere o şans giriyor. Evet, burada da rahatlıkla alternatif kuponlarımızı bu web sitemizden görebilirsiniz arkadaşlar diyoruz ve herkese güzel bir cuma günü geçirmesini diyoruz. İzmir'in kurtuluşu için de bir İzmirli olarak ben İzmir'in Zafer Günü'nü, Kurtuluş Günü'nü kutluyorum. Herkese bol şans, hoşça kalın.